Birinci sorudan başlayalım. beş bin dokuz yüz yetmiş altı beş bin dokuz yüz altmış yediden daha büyüktür. beş bin dokuz yüz altmış yedi beş bin yedi yüz doksan altıdan daha büyüktür. Bakın burasının yüzler basamağı buranın yüzler basamağından daha büyük. Sonra bakın bunun yüzler basamağı bunun yüzler basamağından daha büyük. beş bin yedi yüz doksan altı beş bin altı yüz doksan yediden daha büyüktür. Fakat şuraya bakın. Bunun yüzler basamağı altı iken bunun yüzler basamağı yedi. Yani beş bin altı yüz doksan yedi beş bin yedi yüz altmış dokuzdan daha büyük değildir. Burada bir hata var. Bakın buraya kadar doğru ama buradan sonra bir hata var. Burada karşılaştırmamız gereken bir şey daha var. beş bin yedi yüz doksan altı ile beş bin yedi yüz altmış dokuzu karşılaştırmamız gerekiyor. Hangisi daha büyük? beş bin yedi yüz doksan altı beş bin yedi yüz altmış dokuzdan daha büyüktür. Çünkü bakın onlar basamağı dokuz iken burada onlar basamağı altı. Yani dokuz altıdan daha büyük olduğu için burada beş bin yedi yüz doksan altı beş bin yedi yüz altmış dokuzdan daha büyüktür diyebiliriz. Hadi yazılan yorumları okuyalım. Birincisinde diyor ki beş bin altı yüz doksan yedi şurada beş bin yedi yüz altmış dokuz sayılarının ile beş bin yedi yüz altmış dokuz sayılarının yerleri değiştirilirse sıralama doğru olur. Buyla bunun yeri değişirse sıralama doğru oluyor muydu? Evet. beş bin yedi yüz altmış dokuz beş bin yedi yüz doksan altıdan daha küçük bir sayıdır. Buyla ikisinin yerini değişirse bu sıralama doğru olur. beş bin altı yüz doksan yedi sayısı sıralamadan çıkarılırsa sıralama doğru olur. Hadi bakalım. beş bin altı yüz doksan yediyi tamamen görmeyelim. Bakın burası zaten doğruydu. Bunlar doğruydu. Peki beş bin yedi yüz doksan altı beş bin yedi yüz altmış dokuzdan daha büyük değil mi? Evet. Bunu çıkarırsam sıralama yine doğru oluyor. Bu da doğru. beş bin yedi yüz altmış dokuz sayısı sıralamadan çıkarılırsa sıralama doğru olur. Bakıyorum şuraya beş bin yedi yüz altmış dokuzu tamamen çıkarırsam bakıyorum beş bin yedi yüz doksan altı beş bin altı yüz doksan yediden daha büyüktür. Evet, bunu çıkarırsam ortada bir sorun kalmıyor. Bu da doğrudur. Verilen sıralama doğrudur. Hayır. Burada bir hata vardı. Bunların yerinin değişmesi gerekiyordu. Bu yanlıştır. Toplamda kaç tanesi doğru? bir, iki, üç tanesi doğrudur. Cevabım Ceyhan olur.